Evet arkadaşlar, bir mol C iki H dört bileşiği için diyor arkadaşlar. bir mol C iki H dört Avogadro sayısı kadar arkadaşlar molekül içerir. Avogadro sayısı dediğimizde altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane moleküldür arkadaşlar. Bu ifade nedir? Birinci ifadeye baktığım zaman altı sıfır virgül on üzeri yirmi üç tane molekül içerir. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. İkinci ifadeye geçtiğim zaman iki mol karbon atomu içerir diyor. Şimdi bir mol C iki H dörtte arkadaşlar iki mol karbon atomu, dört mol hidrojen atomu, toplam altı mol atom bulunur arkadaşlar. Ee, ondan sonra arkadaşlar nedir? iki e, N A tane karbon atomu, dört N A tane hidrojen atomu ve toplam altı N A tane atom bulunur ifadeleri ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. O zaman baktığımız zaman iki mol karbon atom içerir diyor arkadaşlar. Doğru bir ifadedir diyoruz. Arkadaşlar dört N tane hidrojen atom içerir diyor. Baktığımız zaman hidrojen atomumuz dört N tane hidrojen atom içerir diyor. Bu ifade nedir? Doğrudur diyoruz arkadaşlar. Cevabımız Edirne olarak işaretlenir.